Efendim Patron Sensin de sizlere Kahramanmaraş'tan sesleniyoruz. Şimdi bir güzellik merkezine konuk olduk. Yanımızda Şule Hanım var. Şule Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Biz teşekkür ederiz. Hoş bulduk efendim. Öncelikle sizi tanımak isteriz. Kendinizi nasıl anlatırsınız bize?
Ben Kahramanmaraş'ta yaşıyorum. Kahramanmaraş'ta 10 yıl öncesinden bu sektöre girdim. Güzellik uzmanı ve cilt bakım uzmanlığı, estetisyenlik olarak devam ediyorum. Büyük bir işletmem var Kahramanmaraş'ta. 3 katlı, 5 personelle çalıştığım, profesyonel olarak çalışıyorum. İşimi iş olarak yapıyorum. En güzeli insanların ihtiyaçlarını belirleyip, daha sonra onların ne istediklerini bilip ona göre çalışıyorum.
Efendim güzelliğimize güzellik katmaya aday olan bir firmaya konuk olduk. Ne şanslıyız.
Tamam.
Peki öğrenelim, burada ne gibi işlemler bulabiliriz?
Burada çok işlemler var. 10 yıllık bir deneyime dayanaraktan çok profesyonel olarak kaliteli işler yapmayı seven bir insanım. Ameliyatsız yüz germe, lazer epilasyon, cilt bakım, saç mezoterapisi PRP, kalıcı makyaj, bölgesel incelme, daha sonra ipek kiprik, lifting kiprik, yani güzelliğe dair her şey diyebilirim. Yani buraya geldiğinizde baştan aşağı ne gerekiyorsa sizi 10 yaş gençleştirip buradan çıkarıyoruz.
Çok sevindim bunu duyduğuma. Şimdi sormak isterim. Böylesine işlerde güven her zaman çok önemlidir. Güveni nasıl temin ediyorsunuz?
Ya ben şöyle, işimi iş olarak yaptığım için insanları hem hijyen olarak çok hijyen bir işletmemiz var, hem de işimi çok severek yapıyorum. Yıllara dayanılmış bir tecrübeme sahip olaraktan insanların ihtiyaçlarını belirliyorum ve kişiye özel çalışıyorum ve birebir çalıştığım için kendim uygulamalarımı yapıp insanlar da bu konuda benim nasıl bir insan olduğumu bildikleri için nasıl çalıştığımı ona güvenerekten, güven alaraktan geliyor ve sonuçlarımız gerçekten muhteşem. Değişime uğramadan gidemiyor insanlar burada.
Efendim söz konusu olan güzelliğimiz, cildimiz en önemli kıyafetimiz. Bu konuda hassas olmak gerek ve iş yaptığımız insana güven de en önemli şey zaten. Peki burada hijyeni nasıl sağlıyorsunuz?
Ya burada hijyeni şöyle bir şey. Biliyorsunuz hani şu an pandemi de dönemi olduğu için her gün günlük, günde 2 defa olmak üzere personellerimiz var. Temizliğimizi yapar. Her tarafı dezenfekte yaparız. Her müşteriden sonra her taraf, her müşteri sonrası her yer dezenfekte olaraktan hijyen sağlanır ve diğer müşteriye hazırlanır. Bu şekilde sağlıyoruz. Fiyatlarımız kaliteye göre çok makul diyelim. Hem kaliteli hizmet almak istiyorlarsa hem bütçelerine uygun, güvenilir hijyen bir yerde kendilerini değiştirmek istiyorlarsa Feyzan Güzelliğe bekliyorum efendim.